Evleneceksen Gel'de sürpriz bir çiftin yakınlaşması hızla ilerliyor. Olena pek sevmiş Nurullah'ı.
Güzel, mutluyuz, geziyoruz. İstediğin oldu.
Senin istediğin Nurullah mıydı?
Evet.
Nurullah, Olena'yı bir dönem atışmalarına rağmen ikna etmiş.
Ben Nurullah istemiyorum demişti hatırlıyorsanız. Tabii karşına çıktım böyle delikanlı olarak. Yani ben istediğimi aldım sonuçta. Şu anda yanımda. Şu anda çok da mutluyum yani. Çok çok mutluyum gerçekten.
Eskiden yabancı gelin istemem diyen Nurullah, büyük sözlerinin pişmanlığını yaşıyor.
Ben ilk buraya geldiğimde evet demiştim ki yabancı istemiyorum diye falan. Çok tepki almıştım, bunu bugün de canlı yayında söyledim. Büyük konuşma demeyeyim buna. Cahilce bir konuşma yaptım öyle diyeyim size o zaman.
Olena'ya gelince, Türk yemeklerini öğrenmeye başlamış.
Yani şimdi yeni pilav falan yapıyorsunuz, sarma falan, onu öğrenmeye başladım.
Gözümün önünde yapacaksın.
Tamam. Okey. O zaman beraber yapacağız.
Tamam, köfte yapacaksın. Tam beraber yaparız.
Aa, o zaman yine beraber.
Ben de çok iyi yemek yaparım.
Aynen.
Nurullah Olena'ya yemek yapmayı öğretmeye hevesli. Ama konuşurken kırdığı pot da çok fena.
Yani peyniri yapmayı bilmiyor musun?
Canım ben meleme çok seviyorum ama. Hayır, yapmaya bilmiyorum.
Öğretirim abi sana.
Abi.
Ve bir de şikayeti var. Loca'nın Olena ile muhatap olmasını istemiyor Nurullah.
Erkek adaylar Olena ile hep muhatap oluyorlar. Bu da beni tabii sinir ediyor. Sinir bozucu şeyler. İstemiyorum yani kimsenin Olena'yla muhatap olmasını istemiyorum.
Evet, erkek adaylar Olena ile muhatap oluyorlar derken nasıl? Selam mı vermesinler, ne yapmasın?
Seda abla yok Uğur abi yapabilirler, selam verebilirler ama Olena rahatsız oluyor zaten, o söyledi bana.
Nasıl, ne olmasın?
Çok mesaj atıyorlar galiba Olena'ya.
Öyle mi?
Burada.
O yasak burada.
Evet atanlar var.
Yasak ama.
Yok artık atmazlar senden sonra.
Zaten evet atmıyorlar.
Öyle bir şey yapamazlar.
Senden sonra atmazlar artık canım.
Güzel geçti Seda abla.
Heh.
Çok keyifli bir gün geçirdik gerçekten. Ve hani çocukluğumu yaşattı bana. Çok eğlenceli biri gerçekten. Hep gülüyoruz öyle.
Evet.
Çok mutluyuz yani öyle söyleyeyim.
Çok büyüksünüz ya yaşınız.
Çocukluğunu yaşattı. Olena çocuk gibi mi demek istiyorsun yani?
Hayır öyle demek istemiyorum Uğur abi. Beraber yani çocuk...
Çocukluğunu yaşattı.
Ha. Bak.
Yazık, çocukluğunu yaşayamamış.
<laughs> Bunlar da şey cık cıkçılar. Cık cık cık.
Faytoncular mı?
Ne yaptınız başka? Nurullah iyi güzel gidiyor mu yani?
Seda abla her şey çok güzel gidiyor. Şimdi ailesi cuma günü gelecekti galiba değil mi anne?
Yok. Yani gelecek anne gelecek kesin.
Hı.
Yani ben önce de kendini annemi tanıştırmak istiyorum. Sonra yani Nurullah'ın ailesi yani tanımak istiyorum.
Tabii.
Sonra benim aileme götüreceğim Seda abla.
Önce annemin elini öpsün, sonra güzel bir yemek yeriz.
Her şey yolunda.
Ailece, evet olur Seda abla.
Şimdi birlikte zaman geçirdiniz Nurullah. Sen, Olena çok güzel bir kız ama sen de çok seçici bir çocuksun. Aynı dili konuşabildiniz mi? Yani anlaşabiliyor musunuz? Sen çünkü kıskanç bir çocuksun. Yani değil mi Olena?
Evet.
Nasıl geçti bir onları anlat bakayım.
Hem de çok.
Seda abla çok az bir Rusçam var. <laughs> Bazen konuşuyoruz öyle.
Heh.
Öğretecek bana. Ben ona Türkçe öğreteceğim, o da bana Rusça öğretecek.
İyi.
Öyle.
Evet.
Anlatacaksın kendini, duruşunu, aileni.
Evet.
O şey bir kız.
Sessiz sakin bir kız Seda abla, ona şey değil.
Aslında evet, laftan sözden anlayan bir kız Olena.
Ya ve bir konu var.
Heh.
Yani bir foto paylaştılar. Yani kız
Onu ben açıklayayım
Kim paylaştı?
arkadaşına galiba.
istiyorsan.
Kim paylaştı?
Şimdi Seda abla bize uğraşanlar var Seda abla.
Şimdi
Ben askerden önce Seda abla benim bir ilişkim vardı evet Seda abla. Gencim oluyordu Seda abla.
olabilir.
Evet. Bundan 1,5 yıl önce falan resimleri internet yani sosyal medyada herkes dağıtıyor işte Nurlah'ın önceki ilişkisi falan filan.
Heh. Önceki işte adı üstünde.
Ama öncesi Seda abla ailesi çok rahatsız oluyor bundan. Hani ben de rahatsız oldum, o da rahatsız oldu.
Yapmasınlar böyle bir şey.
Yapmasınlar Seda abla yani kimse kimseyle uğraşmasın.
Yapmayın ya.
Sonuçta burası evlilik programı.
Biraz uğraşacaklar çünkü.
Burası yani Oscar ödülüne falan almaya gelmedi ki.
Çocuklar biraz uğraşacaklar. Karşında çok güzel bir kız var.
Seda abla nazar boncukları duruyor yani.
Olena bunlara hazır ol.
Baş edeceğiz bunlarla.
Maşallah. Yani bunlara hazır ol kızım.
Ama ben daha önce de söyledim ya kıskanmam kıskanmam ama öyle bir şey şimdi görünce biraz bozuldum.
Güzel olmak biraz bozulma anneciğim.
Yani.
Bozulma. Eski bak adı üstünde eski. Siz önünüze bakın. Kendinize bakın, kendi işinize bakın.
Doğru.
Değil mi arkadaşlar?